Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Discord sunucumuzu tanıtacağım. İlk önce buradan like atıp abone olmayı unutmayın videolarımı. Gördüğünüz gibi videolarım var burada. Arkadaşlar 20 abone olduk. Onun için ya 20 abone özel bir video çekmiştim. Hatta yeni bir seri bile çekiyorum arkadaşlar. Ama ben de dedim ki bir Discord sunucusu açayım dedim. Şimdi profil fotoğrafımız bu ama ileride değişecek arkadaşlar. Burada kuralları şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Genel var arkadaşlar burada. Genel olarak burada. Ya buraya boş verin de. Hesap değiş. Hatta ben geneli kilitleyeceğim birazdan. Burada hesap değiştirip değiş tokuş yapabiliyorsunuz. Ya da hesap satabiliyorsunuz burada. Satın alın falan. Ya, hesap satabiliyorsunuz burada. Burada sadece sohbet, yani oyunla ilgili şeyler full yasak. Din, dil, din zaten orada yazacak. Din, ırk, bir de yani cinsiyetle ilgili şeyler konuşmak yasak. Artı 18 şeyler konuşmak yasak. Oyunla ilgili, burada sadece oyunla ilgili sohbet yapabiliyorsunuz. Sohbette oyunla ilgili yapamıyorsunuz. Video odasında da arkadaşlar buraya kilitleyeceğim. Buraya hatta siliyorum arkadaşlar. Kanalı sileyim. Sil. Alışveriş var arkadaşlar. Burada da bir şeyler satabiliyorsunuz birbirinize. Sonra burada şikayet var. Bir şey oyunla ilgili şikayet olursa, bir kişi size küfür ederse falan bize şikayet edebiliyorsunuz. Yani kurallara uymazsa. Ses kanallarını bunu boş verin arkadaşlar. Genel boş verin. Şarkı odası var. Burada şarkı açacağız. Hatta çıkayım, dur bir dakika. Bağlantıyı kes. Şarkı odası var. Şarkı odası 2 var. Bir de video kanalı var. Bu kitle ama çünkü biz aranızdan birilerini seçeceğiz. Bu arada lütfen Discord sunucumuza gelin. Biz aralarınızda dur bir dakika. Aranızda birkaç kişiyi seçip buradan videolar yapacağız arkadaşlar. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Belki yeni birkaç tane daha ekleriz. Lütfen Discord'umuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. İşte gelin, güzel bir Discord sunucusu. Uğraşıyoruz arkadaşlar. Lütfen siz de gelin yani. Bir de bir like atıp abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Diğer hedefimiz 30 abone. 30 abone bir 30 abone özel video bir daha gelecek. 30 abone diğer hedefimiz arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle işte uğraşıyoruz arkadaşlar sizin için. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.